Kimle kimin arasında seçim olacak bu seçim?
Bu seçim Türkiye'yi, tekrar söylüyorum, bu seçim Türkiye'yi demokrasiden uzaklaştırmak, tek adam rejimini arttırmak ve hayatımıza dokunacak müdahaleleri sürdürmek isteyenlerle gerçekten özgürlük isteyenlerin, iyi standartlarda yaşamak isteyenlerin, ülkemizin dünyada daha itibarlı olmasını isteyenlerin, bu ülkenin kurucu değerlerinin on yıllar boyunca yaşamasını isteyenler ve gençlerimizin, kadınlarımızın, bütün meslek gruplarımızın, çiftçilerimizin, hayvancılarımızın, herkesin topyekün seksen altı milyonun daha iyi bir Türkiye'de yaşamak istemesini isteyenler arasında bir seçim olacak. O yüzden diyorum tekrar, bu kişi, bu seçim iki kişi arasında değil, bu seçim ülkemiz için bir sistem seçimi ve belki köprüden önceki son çıkış bu seçim. Bizim derdimiz, bizim hedefimiz bu çıkışta bu arabayı takla attırmadan bu virajı döndürmek. Bunu da başaracağız. Bunu başarıyoruz. Bütün tablo, bütün süreç de bize onu gösteriyor. Vatandaşlarımızdan doğruyu söyleyenlerin, yalan konuşmayanların, montajlarla vatandaşlarımızı mitinglerde kandırmayanların tarafında durmalarını rica ediyoruz. O yüzden öncelikle vatandaşlarımızdan bu anlamda Türkiye'yi daha iyi bir yer yapmak için desteklerini istiyoruz.